İstanbul Yenikapı'dan İDO hızlı feribotları her gün karşılıklı on iki sefer yapıp her seferde sekiz yüz yolcu iki yüz araçla Bandırma'ya gelip tatilcilerin Erdek sahillerine gitmesini sağlıyor. Erdek Belediye Başkanı Hüseyin Aysan bu yaz sezonunda en az yüz bin İstanbullunun Erdek sahilinde tatil yaptığını belirtti. Erdek'e bu yaz çok sayıda gelen Alman ve Fransız turistlerin bir kısmı Marmara Adası, Avşa, Erdek otellerinde, bir kısmı da kamp çadırı ve karavanlarda kalırken İstanbullu tatilciler ucuz ve temiz ev pansiyonlarında konaklamayı tercih ediyor. Erdek sahilindeki yüzlerce otel, motel ve pansiyon sahibinin yüzü tatilciler sayesinde gülmeye başladı. Erdekli vatandaşlar da turist çok olunca mobilyalı evlerini turistlere sezonluk ve günlük olarak kiraya verip ekonomik yönden rahatlıyor. Erdek'e gelen İstanbullular denizin, güneşin keyfini çıkarıp teknelerle koyları, Kapıdağ Yarımadası çevresini geziyor. Her gün taze ucuz balık yiyor. Erdek Dalış Kulübü'nden temel dalış eğitimi alıyor, tarihi turistik yerleri geziyor. Tatil dönüşü de sevdiklerine zeytin, zeytinyağı, ev yapımı zeytinyağı sabunu hediye götürüyor.
Marmara bölgesinin denize girilebilecek güzide yerlerinden birisi Erdek'i tercih ettik tatilimizde. Burada arkadaşlarımızla beraber güzel bir tatil geçiriyoruz.
Erdek'in balıkları taze ve nefistir efendim.
İstanbul Fatih'ten Erdek'i beğendik. İlk defa geliyoruz. Denizi güzel, insanları güzel. Gezmek için e, alanları var. Beğendik.
En güzel otel burası.
Sevdik, çocuklarım da sevdi.
Erdek bir numara, çok güzel.
<laughs>
Erdek'i çok beğendim. Çok güzel. Ee, İstanbul'dan geliyorum ben. Denizi özellikle muhteşem. Çok temiz bir suyu var. Çok zevk al- al- alıyorum buradan şu anda. <laughs>